Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Grimm kardeşlerden ‘’Jack ve Fasulye Sırığı’’ adlı masalı okuyacağım. Hazırsanız başlıyorum. Çok uzun yıllar önce kimsenin bilmediği bir ülkede, uzak mı uzak bir köyde dul bir kadın ve oğlu yaşarmış. Çok zor koşullarda yaşayan bu anne oğlun Rosie adını verdikleri bir de inekleri varmış. Anne her sabah Rosie'nin sütünü sağıp kasabada satar ve böylece geçimlerini sağlarlarmış. Oğlu Jack ise çalışmayı hiç sevmez, bütün gün tembellik yaparmış. Günlerden bir gün Rosie süt vermez olmuş. Jack ve annesinin yiyecek almaya bile paraları kalmamış. Çaresizlikle ne yapacaklarını düşünürken annesi Jack'e, "Artık Rosie'den bize fayda yok. Onu kasabaya götürüp sat. Eline geçen parayla da ekebilmemiz için buğday tohumu al" demiş. Jack ineğin yularından tutup isteksiz adımlarla kasabaya doğru yola koyulmuş. Yokuşlardan, düzlüklerden, uzun kısa yollardan geçmişler. Tam kasabaya varacakları sırada karşılarına ihtiyar bir adam çıkmış. Bu sevimli ihtiyarın sakalı öyle uzunmuş ki neredeyse yere değiyormuş. Uzun sakallı ihtiyar elindeki fasulye tanesini Jack'e göstererek, "İneğini bana verirsen ben de sana bu fasulye tanesini veririm. Hem bu öyle senin bildiğin gibi bir fasulye tanesi değil. Sihirli bir fasulye tanesi. Köyüne geri döndüğünde bunu ekersen bir gecede büyüyüp boyunun göğe kadar uzandığını göreceksin" demiş. Jack düşünmüş, taşınmış ve ihtiyara dönüp, "Peki e, ineğimi sana vermeyi kabul ediyorum" demiş. Bunu duyan Rosie uzun uzun möğlemiş. Jack elinde sihirli fasulyesiyle, "İyi mi yaptım, kötü mü yaptım acaba? E, boyu uzayan bir fasulye sırrıyla ne yapacağım ki?" diye düşüne düşüne sonunda köyüne varmış. Olanları annesine bir bir anlatmış. Annesi Jack'e çok kızmış ve elindeki fasulye tanesini alıp pencereden dışarı fırlatmış. Ertesi gün güneşin ilk ışıklarıyla uyanan Jack pencereyi açmış. Bir de ne görsün? Karşısında kocaman bir fasulye sırığı duruyormuş. Hemen dışarı fırlamış. Fasulye sırığını aşağıdan yukarıya şöyle bir süzmüş. İhtiyarın söyledikleri doğruymuş meğer demiş hayretle. Sonra da fasulye sırığının nereye kadar uzandığını merak edip tırmanmaya başlamış. Tırmandıkça tırmanmış, yükseldikçe yükselmiş. Sanki o tırmandıkça fasulye sırığı daha da uzuyormuş. Bir de aşağı bakmış ki her yer küçücük görünüyor. Jack sonunda kendini bir bulutun üzerinde bulmuş. Bulut kaşını şöyle bir kaldırmış ve "Sen ne arıyorsun burada?" demiş. Jack kekelemeye başlamış. Ben, ben, ben şey, ben burayı merak ettim de. "Öyleyse arkana bak" demiş bulut. Jack arkasını dönünce bir de ne görsün? Taştan yapılmış kocaman bir şato.
Buluttan buluta atlayarak şatonun kapısına varmış. Yavaşça kapıyı açmış. Karşısına dev gibi bir kadın çıkmış. Bizim Jack biraz irkilmiş tabii. Dev kadın gür bir sesle haykırmış. Sen de kimsin? Benim evime izinsiz nasıl girersin? Bu sözleri duyunca Jack'in ayakları geri geri gitmiş. Ama sonra cesaretini toplayıp şey e, bana verebilecek yiyeceğiniz var mı? Çok açım demiş. Dev kadın haline üzülüp onu içeri almış ve yaptığı çörekten ikram etmiş. Jack çöreği tam ağzına götürürken şato büyük bir gürültüyle sarsılmış. Eyvah demiş dev kadın, kocam geliyor. Hemen saklanmalısın çünkü benim kocam çocuklara hiç tahammül edemez. Çabuk şu fırına girip saklan demiş. Jack birden kendini fırının içinde bulmuş. Dev kapıyı sertçe açmış ve içeri girer girmez "Hmm, burnuma çocuk kokusu geliyor. Burada bir çocuk var galiba. Nerede? Hadi söyle" demiş karısına. Devin karısı e, burada çocuk falan yok. Pişirdiğim yemeğin kokusudur demiş. Dev inanmış ve yemeğini yedikten sonra insanları korkutarak onlardan topladığı altınları sayarken uyuyakalmış. Jack saklandığı yerden çıkmış. Devin elinden altın kesesini yavaşça çekip hızla oradan uzaklaşmış. Bulutların üzerinden atlaya zıplaya düşe kalka fasulye sırığına ulaşmış. Fasulye sırığına sıkıca tutunarak aşağıya inmiş. Jack'in annesi altınları görünce hem çok sevinmiş hem de bu işe bir türlü akıl sır erdirememiş. Başkasına ait olan hiçbir şeyi almamalı. Çalışıp hak ettiğini kazanmalısın demiş annesi. E, bunu duyan Jack kendini kötü hissetmiş. Bir iş bulup para kazanmaya çabalasa da hiçbir yerde iki günden fazla çalışamamış. Aradan günler geçmiş, haftalar, aylar geçmiş. Altınlar bitince Jack çaresiz yine fasulye sırığına tırmanmış. Bulutlar onu görünce devin şatosuna mı gidiyorsun yoksa? Biraz dikkatli olsan iyi edersin. Sonra pişman olabilirsin demişler. Ama Jack ben ne yaptığımı iyi bilirim, merak etmeyin deyip yoluna devam etmiş. Şatoya vardığında etrafta kimsecikler yokmuş. Ne devin karısı ne de dev. Jack yavaşça kapıyı açmış. Önce saklanacak bir yer aramış. Hmm, yine fırına saklanırsam beni kolayca bulurlar deyip geçirmiş içinden. Odanın ortasında dolanıp dururken bir dev heykeli ilişmiş gözüne. Tam o anda şato sallanmaya başlamış. Jack de kendini heykelin arkasına zor atmış. Dev elinde bir arpla içeri girmiş. Her adım atışında yer yerinden oynuyormuş. Dev gür sesiyle haykırmış. Bir çocuk var burada, eminim. Bu kez onu mutlaka bulacağım. Onu duyan karısı, ne çocuğu, burada çocuk olsa mutlaka görürdük demiş. Dev yeri göğü inleten bir kahkaha patlatmış. Öyle ki arkasına saklandığı heykel devrilecek diye Jack'in ödü kopmuş.
Neyse ki böyle bir şey olmamış. Yoksa bana inanmıyor musun? Şu fırının kapağını aç bakalım demiş dev. Fırının kapağını açıp bakmışlar, kimse yokmuş. Evin altını üstüne getirmişler. Yok, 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 burada çocuk falan yok işte demiş devin karısı. İkna olan dev biraz sakinleşip çal diye emretmiş az önce getirdiği arpa. Bu sihirli bir arpmış. Kendi kendine öyle güzel melodiler çalıyormuş ki yıldızlar yanıp sönmeye, güneş gülümsemeye, ay güneşin etrafında daha hızlı dönmeye başlıyormuş. Bu harika melodilerle devin uykusu gelmiş. Biraz sonra da melodilerin yerini devin horultusu almış. Devin derin bir uykuya daldığını gören Jack, sesine hayran kaldığı arpı kucaklayıp küçük ve hızlı adımlarla kapıya doğru koşmaya başlamış. Tam bu sırada hiç beklemediği bir şey olmuş. Arp, "İmdat, kurtarın beni!" diye bağırmaya başlamış. Arp'ın sesiyle uykusundan uyanan dev karşısında Jack'i görünce "İşte bir çocuk, biliyordum, altınlarımı da sen çaldın, ben şimdi sana gösteririm" diye gürlemiş. Jack elinden arpı bırakmadan soluk soluğa koşmaya başlamış. Dev de arkasından geliyormuş. Jack bulutlardan atlayarak fasulye sırığına ulaşmış. Aşağı inerken de dev onu takip ediyormuş. Dev aşağıya indikçe fasulye sırığı onun ağırlığıyla sallanıyormuş. Sonunda Jack eve yaklaşmış ve telaşla annesine seslenmiş. Anne, anne, çabuk bana bir balta getir. Oğlunun acı acı kendine seslendiğini duyan anne baltayı kaptığı gibi dışarı fırlamış. Fasulye sırığından aşağıya inmeye çalışan devi görünce de ne yapacağını şaşırmış. Jack hemen baltayı alıp bir vuruşta fasulye sırığını ortadan ikiye ayırıp devin aşağıya inmesine engel olmuş. Fasulye sırığı büyük bir gürültüyle yere yığılmış. Gözyaşlarını tutamayan annesi, "Az kalsın yüreğime inecekti" demiş. Bir daha kimsenin malını almayacaksın. Başına tehlikeli işler açmayacaksın. Senin emeğinle çalışıp kazanmanı istiyorum demiş. Ama bunlar onun malı değil ki, o da başkalarından almış diye kendini savunsa da annesine hak veren Jack, "Evet, yaptıklarım doğru değildi. Çalışıp hak ettiğimi kazanacağım" demiş. Zaman zamanı aşmış, günler günleri kovalamış, Jack yakışıklı bir delikanlı olmuş. Gerçekten de o günden sonra hiç durmadan çalışmış. O çalıştıkça arp birbirinden güzel melodiler çalıyormuş. Bu sırada arpın ünü bütün ülkeye yayılmış. Çaldığı melodiler dilden dile dolaşır olmuş. Günlerden bir gün ortalığa bir söylenti yayılmış. Herkes birbirine "Prenses arpı görmeye gelecek" diyormuş. Ve bir gün prenses çıkıp gelmiş. Onu görünce Jack'in heyecandan dili tutulmuş. Hiçbir şey söyleyememiş. İkisi de birbirinden çok hoşlanan gençlerin yardımına arp koşmuş. Birbirini sevenler evlenip mutlu olsun. Prenses ve Jack benim sesimi duysun demiş. Bunun üzerine Jack, Benimle evlenir misin sevgili prensesim demiş. Prenses bu teklifi memnuniyetle kabul etmiş. Dillere destan bir düğünleri olmuş. Arp tatlı tatlı çalmış, onlar dans etmiş. Tüm ülke mutlulukla bu dansa katılmış. Aradan yıllar geçmiş, Jack emek vermenin değerini bilen bir kral olmuş. Doğruluktan ve dürüstlükten hiç ayrılmamış. Halkıyla sonsuza dek mutlu bir şekilde yaşamış. Söylentiye göre Arp hala harika melodiler çalmaya devam ediyormuş. Ve onun sesini yalnız kalpten hissetmesini bilenler duyabiliyormuş.